Bak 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 bak. Kedileri beslemeyle alakalı yapmış olduğumuz mekanizmayı TikTok'ta görmüşler, videolarımızı izlemişler ve bizi buldular, mesaj yazdılar. Küçücük bir hediyeleriyle birlikte buraya geldiler. Bir Ever semtinde e, Everi dört diye bir dernekleri var. Buraya kedi evi koymayı teklif ettiler. Biz de kabul ettik. Evet, böyle bir bağlantı oldu. İlginç bir rastlantı oldu. Böyle sizlere aktarayım dedim. E, what month it?
Biche.
Biş.
Comme la biche.
<laughs> Cemler.
Afiyet olsun kedi.
Yarın sıcak evlerinde yatacak şekilde onları bu gecelik bırakalım. Gel bakalım. Bu anne kedi Melisa bir yılda iki defa doğurdu. Ee, Melisa biraz korkuyor tabii. Eskiden buraya yiyecekleri attığımızda burası pisleniyordu. Birinci videomuzda dediler ki oralar pislenmiyor mu? Doğru dedik ve o yorum sayesinde bu mekanizma aklımıza geldi. Daha sonra Metin arkadaşımızla beraber bunu yaptık. Altına da tepsi koyduk. İnce bir detay var. Bu tepsi buraya fixli. Delikler var. Bu delikler de e, yağmur yağdığında sadece yemek üzerinde kalıyor. Böylece kedilerimiz rahat rahat yiyor. Gel canım benim, gel Melisa.
When the morning's standing at your door, when the morning standing at your door, brighter than all mornings come before. Brighter than all mornings. Don't be late, my dear. Life won't wait, my dear. Don't be late. When the day is longer than the night.
Stefani söz vermişti. Bize kedi evi getirdi. Kedi yemi getirdi.
Şöyle kediler rahat etsin diye çok güzel bir e, sistem yapmışlar. Şu anda e, yaş mamaları döküyoruz. Kedilerin dayanamadığı yaş mamaları. Havluyu atınca bu sakinliyormuş. Bunu da ben ilk defa duydum. Şimdi biz anne kediyi aldık. Diğerleri de gelince, kapana girince hepsini birden alacağız.
On a fait opérer des milliers de chats. Ça, c'est, c'est...
Şimdi diyor bir eğer diyor biz bunları ameliyat etmezsek diyor burada bu soğuk havada e, bütün bebeler ölüyor diyor. E, bu da diyor hayvanlara yazık oluyor. Gerçekten de öyle. E, bizim Melisa son doğurduğunda yedi sekiz taneydi. üç tanesi kaldı. Melisa il avait déjà six ou sept. Il reste trois.
Ah oui.
E, hayatta dayanabilenler kalıyor. Onun için bence en doğru yol gibi gözüküyor. Tabii herkesin kendi düşüncesi, kendi yorumu. Valla ne söyleyeyim gerçekten yani Allah bu arkadaşlara, bu insanlara, bu dernektekilere öyle büyük bir kalp vermiş ki gerçekten duygulanmamak elde değil. Merci beaucoup. Vous avez vraiment un grand cœur pour, pour l'aider.
Ben, vous aussi.
Evet, şu anda iki tane kedimizi birden yakaladılar. Kediler biraz tepiniyor içeride ama yapacak bir şey yok. Bugün o iki tane büyüğü operasyonu yapacaklar. Bunları da yarın yapacaklar ve daha sonra doğal ortamlarına salacaklar.
Il marche là-dessus. Pour manger, il y avait beaucoup plus.
Bu fısfıs kedi ve köpeklerin e, strese girmemesi için özel bir fısfıs. Celui-là, c'est odeur ou qu'est-ce que?
C'est des odeurs qui déstressent le chat et euh, ça, ça, les, ça les attire, ça les attire, ça les attire en fait.
Ha. Ya parfüm gibi bir şey, sadece sadece e, kedi ve köpekleri stresten koruyormuş. Bu arada bunu getirdiler. Bu, bu da yağmurlu günlerde yemeğinizi diyor bunun içerisine koyun diyor. Bunu da onun için getirmişler.
Les chats, ils aiment bien les
Buradan geceleri kedilerin girip girmediğine, burada uyuyup uyumadığına bakıyorlar. Üşümesinler ve de strese girmesinler diye böylece bunu örtüyorlar. Bu otomatik bir tuzak. Kedi ileriye doğru gittiğinde gece hemen e, yeme yaklaştığında tak böyle düşüyor. Böylece kedi burada kalıyor. Kedilerimizi götürüyorlar Harun. Ama geri getirecekler, biliyorsun değil mi?
Yardıma geldiler. Evet.
Saat yediye kadar bekleyecekler. Diğerlerini yakalamaya çalışacaklar. Bulurlarsa götürecekler.
Var. Şu köşede olması gerekiyor.
Geldi mi? Bugün gördün mü sen kedileri?
Yedi tane geldi.
Bugün.
Evet. Hepsi toplaştı. Bir şey bırakmamışlar bak maşallah.
I wake up from the sunshine on my face. So deep.
Sonuncu kedimizi de yakaladık. Bundan sonra artık bütün kediler tedavi olduktan sonra, sağlıkları yerine geldikten sonra kendi mekanlarına salınacak. Bazılarını ise isteyen ailelere vereceğiz. Daha doğrusu dernektekiler verecek.
Yesterday was supposed to be quiet. Being to myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while.
Ever dört derneğine gidiyoruz. Kedilere bakıyorlar. Onlara iyi şartlar sağlamaya çalışıyorlar. Daha detaylı bilgileri orada alacağız. Bir bakalım. Ben de gerçekten merak ediyorum. Ee, Ever Brüksel'in küçük bir şehri. seksen dört yaşındaki kedi evi yapan babayı çok merak ediyorum.
We were dancing in the dark. Whoa, oh, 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 whoa, oh, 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 oh. Every
Bonjour.
Bonjour.
morning after feels the same.
Bizden gelen altı tane kedi burada. Onları şimdi bize gösterecek. Je peux voir.
Oui, on va rentrer.
We're drinking way too Much. I guess I got caught up.
Bunların tamamı kısırlaştırıldı.
Ça, c'est des cages spéciales pour les chats sauvages.
Sadece sadece e, burada dinleniyorlar.
Attends, je vais mettre là.
E, her türlü güvenlik var, kapıyı kapattı. E, dikkat etmemiz gerekiyor diyor. Çünkü neticede sokak sokak bize.
Il n'y en a qu'une. Il y en a trois là. Là, il y en a un.
Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. We were dancing.
Alors ça, c'est une bouillotte.
He.
Quand il fait très froid en hiver, quand j'ai des chats qui viennent de se faire opérer, on met ça dans le micro-ondes.
Hı hı. Hı.
Hop, on leur met pendant la nuit pour qu'ils ont un peu de chaleur.
Bunu mikrodonta koyuyorsunuz. Ne diyorsunuz? Aparat. Bunu mikrodonta koyuyoruz. Mikrodonta sekiz dakika ısıtılıyor. Geceleri soğuk olduğu için bunu içeriye koyuyorlar ve kedileri bu şekilde ısıtıyorlar. Bundan dolayı gerçekten ilginç. Ben de ilk defa görüyorum.
Alors, ça, c'est les
Kedilere ev yapıyorlar. İçerisine frigolit koyuyorlar. Kenarlarına çerçeve. E, bu dışına da plastik koyuyorlar.
du vinyle.
Böylece ortaya kedileri korumak için, onların sıcak kalması için güzel bir şey oluyor.
Une.
E, Monsieur Pierre'in yani babanın yanına gidelim. Bir de onun görüşlerini alalım. Bonjour, merhaba. Gel buraya gel. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İsmin neydi senin?
Celia.
Stéphanie. Ta fille, elle parle très bien turc.
Mieux que, mieux que sa maman.
Mieux que sa maman. C'est normal, hein?
<laughs>
Ben oui, voilà.
<laughs> Tout à fait normal. Stephanie'nin kızı Türk, eski eşinden. Celia, nasılsın?
İyiyim.
Şu an çalışıyorsun. Çok vaktin yok.
Evet.
Seni fazla tutmayacağım.
Evet. <laughs>
Burada annen kedilere yardımcı oluyor. Çok iyi kalpli birisi.
Evet. Evet.
Siz de tahmin ediyorum öylesinizdir. Burada evinizde kaç kedi var?
<laughs> İki kedim var ben. Dedem üç kedi var. Ee, annem takımın o.
Sept, à moi.
Yedi kedi var.
Yedi kedi var.
Evet.
Bir de refüjeler var, değil mi?
Evet.
Peki deden burada seksen beş yaşında kedi evi yapıyor.
Hı hı, evet. Evet.
Çok güzel bir iş yapıyor, değil mi?
Evet, evet. Teşekkür ederim.
Ne diyorsun? Ne düşünüyorsun? Hayvanları besleyen, onlara yardım eden bir ailem var. Ne düşünüyorsun? Ne söylemek istersin?
Um, je suis très fière. Um, nasıl diyorum Türk?
Çok mutluyum, fier, çok gurur duyuyorum diyorsun.
Evet. Evet. Je peux dire en français?
Ah, ouais, en français et en turc aussi. Türkçe yayınlanacak ya.
Evet, çok mutluyum. Em, öyle bir ailem var. J'aime beaucoup ce qu'ils font et moi aussi j'aime beaucoup les animaux.
Hı. Çok seviyorum diyor hayvanlara yaptığı iyiliklerden dolayı diyor.
Evet. Evet, hayvanları çok seviyorum.
Beraber konuşalım Türkçe, ortaya karışık.
Evet.
Sorun yok. Rahat ol.
<laughs> Deniyorum, <laughs> utandım.
Yo estağfurullah. Çok güzel konuşuyorsun. Sorun yok, normal.
Evet, yalnız öğrendim ama hata yapıyorum.
Ama güzel çeviriyorsun. Çok güzel.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Çalışıyorsun herhalde.
Rica ederim. Evet.
Seni fazla tutmayalım.
Evet.
Maşallah her gün böyle çalışıyor mu?
Evet, her gün, her zaman.
Kedi evi yapıyor.
Evet, evet, her zaman, her sabah, her e, akşam, her zaman. <laughs>
Monsieur Pierre evini bitirdi. Bir kedinin evini daha bitirdi. Buraya imzasını attı. Alors, euh, vous faites combien maisons par semaine plus ou moins?
Bah, écoute, il faut compter pour une petite comme ça, il faut compter euh, deux heures et demie à peu près de travail.
Hmm. Böyle böyle bir küçük bir ev için iki buçuk saat yeterli diyor.
Hein.
Vous faites combien pièces plus ou moins dans une semaine?
Parce que attention, hein, disons qu'il a fait des petites comme ça, il peut en faire deux par jour. Hein.
Günde iki tane bundan yapıyorum diyor.
Bah, il y a des jours que je ne suis pas bien, je ne travaille pas.
Bazı günler diyor çok kendimi hissetmediğim zaman yapmıyorum diyor.
Mais enfin, regarde, ce qui, ce qu'il y a là, j'ai fait sur euh, une semaine et demie à peu près.
Bu orada gördükleriniz diyor aşağı yukarı bir hafta falan oldu diyor. Orada iki tane en büyük, bir tane orta boy, beş tane de küçük var. Alors, vous faites pourquoi la maison pour les chats? Diyorum niçin bu evleri yapıyorsun?
Alors, il faut savoir déjà que mon père est le président de l'association depuis quelques mois.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki benim babam bu derneğin başkanı diyor.
Voilà.
Baba, Baba président.
Parce que Baba président, <laughs> oui.
Baba ça veut dire papa. Papa.
Parce,
Evet.
Ah, papa.
Président başkanı ve
parce que notre, nous, notre travail premier à l'association, c'est aider les chats qui sont dehors.
bizim birinci önceliğimiz kedi derneğinde dışarıdaki vahşi hayvanlara yardımcı olmak.
Voilà, parce qu'en Belgique, ils souffrent beaucoup en hiver, il fait très froid.
Belçika'nın kışları çok soğuk oluyor. Bu da hayvanları üşütüyor.
Donc, on, on forme une équipe de travail. Moi, je les capture pour les faire castrer.
Ben diyor burada bir ekip olarak çalışıyoruz diyor. Babası, arkadaşı ve gönüllülerle beraber diyor. Benim diyor buradaki görevim diyor.
Donc, moi, je les capture pour les faire stériliser, castrer.
Bütün diyor hayvanları diyor sterilize etmek, onların hastalıklarına bakmak ve kısırlaştırmak diyor.
Étape numéro deux,
İkinci pozisyonda
c'est Monsieur le Président qui fabrique les maisons.
buradaki diyor başkanımızın görevi diyor, bu derneğin başkanının görevi diyor, buradaki kedi evlerini yapmak diyor.
Comme ça, les chats, ils seront stérilisés, ils feront plus de bébés, ils auront moins froid en hiver.
Böylece diyor kışları diyor kediler diyor iyice temizlendikten sonra, muayene olduktan sonra burada rahatça bu evde üşümeden yavrularıyla kalabiliyor. Üşümeden kalabilirler diyor. Bazen şey yapabiliriz. Olabiliyor yani. Neticede profesyonel tercüman değiliz. Anladığımızı aktarıyoruz. <laughs> Üçüncü olarak da diyor böyle diyor Durmuş Bey gibi diyor beni kastediyor.
Et l'étape numéro trois,
Ee, Durmuş gibi diyor hayvanseverler diyor dışarıda sokak hayvanlarını besleyenler diyor ve bunun yanında e, sizin gibi bize telefon edip burada hayvan soğuktan hasta oluyor, üşüyor diyenler, yardımcı olan insanlar bizi arıyor.
c'est vrai.
Bu da bir üçüncü etapımız diyor. Vay.
À ce moment, à partir de ce moment-là, ben, par exemple, quinze.
Mesela senin orada diyor on üç tane diyor kedi yakaladık diyor. iki tane daha var diyor.
Voilà, donc on évite une catastrophe parce que s'il y a quinze chats qui vont faire des bébés, l'année prochaine, il va y avoir quatre-vingts, quatre-vingt-dix.
Hı. on beş tane kediyi düşünün diyor. Seneye diyor bunlar doğurduğu zaman diyor combien pièces? vingt-quatre pièces.
Oh, Chaque année, une femelle fait deux portées de trois, quatre, cinq, six bébés.
Yani yani bir senede iki defa doğum yaptığını düşünürseniz diyor ortalık kedi kaynar diyor.
Voilà.
Böylece onları hepsini korumak lazım. Üşüyen, ölen, hastalanan acı çekmelerini istemiyorlar. Burası kendi evleri aşağı yukarı. Vous avez deux étages, non?
Euh, ouais.
Vous vivez votre famille, non? E, kendi babası e, Stefani'nin kendi kızı ve Stefani bu evde yaşıyorlar.
Ouais, les parents, Celia et moi.
Buranın en alt katında şimdi gideceğiz, göreceğiz. Dışarıdan gelen e, işte bakılması gereken kediler var. Onu orada anlatırız. Monsieur Pierre, c'est quoi votre sentiment?
Oui, jeune homme.
Parce que vous faites des choses bien, de la cœur.
Non,
Diyorum ki siz güzel bir şey yapıyorsunuz.
non.
Ne düşünüyorsunuz?
Tu sais, moi, j'ai commencé à travailler à quatorze ans, jusqu'à soixante ans, hein.
Ouais.
Donc quarante-six ans, quarante-six ans sans arrêt, hein.
on dört yaşından altmış yaşına kadar hiç bırakmadan çalıştım diyor. kırk altı sene diyor. Evet.
Sans arrêt, mais beaucoup de travail, hein.
Hiç durmadan çalıştım diyor.
Toujours dans les usines, toutes les usines de Belgique, nucléaires et tout le bazar, hein.
Bütün fabrikalarda çalıştım diyor. Ya.
Beaucoup de personnes qui ont pris leur pension après moi, eux, ils ont dit, moi maintenant c'est fini, je fais, je fais plus rien.
Birçok kişi diyor emekli olduktan sonra ben gideceğim elense yapacağım diyor Türkçe tabiriyle.
Et eux, voilà, voilà. Et eux, et eux, ils sont morts maintenant.
Onlar diyor şimdi öldü diyor.
Hein?
Burası çok önemli.
Hein?
Onlar şimdi öldü diyor.
Et moi, dans ma tête, à moi, je dis non, je dois travailler jusqu'au dernier jour.
Ben kafamda konumladım.
Voilà.
Sonuna kadar çalışacağım diyor. Ve o emekliye ayrılanların tamamı öldü diyor.
Ouais, ouais.
Bak ilginç bir şey söylüyor aslında burada.
Si tu, voilà.
Gerçekten Monsieur Pierre, je vous félicite.
Si tu dis, si, si tu dis j'arrête,
İlginç bir şey söylüyor. Eğer sen kafanda emekliysen kafanda ölümü beklemen gerekiyor diyor. Ben diyor son nefesime kadar, tabiri caizse Türkçe ifadesiyle son nefesime kadar çalışacağım diye söz verdim. Kafamda konutladım diyor. Oui.
hein, je dis dans la tête, hein, si tu arrêtes de travailler, eh ben, tu vois là, c'est le cimetière là, hein.
Oublie pas.
Hop, tu vas là-bas.
Eğer diyor kafanda çalışmayı bitirdiysen diyor hemen şu arkası diyor mezarlık diyor.
Moi, c'est pas pour moi ça. Hein?
Evet burası bir mezarlık. Oraya gitmeye hazırlan diyor.
Ça, je l'ai fait moi-même aussi, hein.
Quoi? Ici.
Hein, toute la baraque.
Bu barakayı da diyor ben yaptım diyor.
C'est hein, c'est moi, que, c'est moi qui ai fabriqué tout, hein, ici.
Gelsene Pınar.
Hein.
Bunun, bunun hepsini ben yaptım diyor.
Voilà.
Bu arada da gerçekten çok titiz birisi Monsieur Pierre. Bu yaşta bu titizliğe bak.
Et pas venir voler après, hein.
Ben bu arada dedim ki seksen beş yaşında Pierre diye konuşurken bana dedi ki e, ben daha gençim dedi. Sen ne diyorsun dedi yani. <laughs> Hastaneler bunu bedava veriyorlarmış. Bunun üzerine Brico'dan aldıkları plastiklerle kapatıyorlar. Bu hale geliyor. Büyükleri de bunlarla yapıyorlar. Merci.
Salut, chef.
Salut, merci. Bize teşekkür ediyor. Biz de teşekkür ediyoruz. Onu kedileriyle, kedi evleriyle baş başa bırakalım. Şimdi evlatlık alınabilecek aileler için hazırladıkları kedilere gidiyoruz. Bunlara refüj diyorlar. On y va? Comment on s'appelle?
Barbiche.
Barbiş. Oh, oh, oh.
Oui, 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 oui. Après, après, je vais te donner.
Wow. Evet, küçücük bir şey oldu. Tabii sokak hayvanlarını kolay kolay adopte etmek kolay olmuyor. Şimdi kedileri besleyeceğiz. Je mets par terre ou
Oui. Un là, un là.
comme ça il vient tout. Evet, şu an Küba'nın karnı aç. Bu şehir merkezinde bir tünelde bulunmuş. Polisler haber vermiş. on saat polis trafiğe kapatmış ve bu Küba'yı kurtarmış. Şu an burada en cana yakınlardan, en çok evcilleşenlerden bir tanesi bu.
Viens ici. Tu vois, lui, il a les pattes.
Her kedinin kendine göre bir hikayesi var. Aşağı yukarı burada sekiz on tane kedi var. İki tanesi yemek yiyor. Dedim niye bunlar kolay kolay gelmiyorlar, bizden korkuyorlar. Her kedinin kendine göre bir hikayesi var. Dışarıda çok acı çeken kediler var. Onun için korkuyorlar. İnsanlardan korkuyorlar. Ee, bazı kedileri altı ay boyunca kendimiz elimizi bile değdiremiyoruz diyor. O kadar vahşi oluyorlar diyor. Par jour tu donnes combien comme ça? Une fois, deux fois.
Une fois.
Bu kroketler her zaman hazır burada bulunuyor. Her gün bu saatlerde günde bir defa iki tepsi yaş mama veriliyor. Burada üç tane oda var. Bu üç odanın üçünde de sekizer onar tane kedi var. Buraları da onlara göre adapte etmişler. İçerisi sıcak, tam kedilere göre.
Quand ils sont cool, après quelques semaines, ils sont bien. Ils arrivent ici, ils sont tout maigres. Et puis après deux mois, trois mois, c'est des chichkots.
Ha, ilk, <laughs> ilk geldiklerinde diyor böyle diyor çok şey oluyorlar diyor, zayıf oluyorlar diyor.
Voilà. Pardon.
Çok korkak oluyorlar ama Ee, zaman geçtikçe kilolar yerine geliyor, şişmanlıyor diyor sizin de anladığınız gibi. Est-ce que vous connaissez tous les noms de chats?
Oui.
Ouais.
Tous ceux qui sont passés ici, même il y a huit ans, neuf ans, je connais tout le monde.
Bütün kedilerin isimlerini biliyor musunuz diye sordum. Bırak isimlerini diyor. Kaç yıl yaşadığı, kaç yaşında, nerede, hikayesi hepsiyle birlikte hepsi kafamda diyor. Ici, jusqu'à maintenant combien chat qui, qui est passé ici?
Alors, euh,
Aşağı yukarı iki bine yakın kedi burada yaşadı. İşte adapte oldu, evler evcilleştirildi, iyileştirildi, gönderildi, kısırlaştırıldı, gönderildi, bakım yapıldı, gönderildi diyor. Gerçekten güzel bir iş yapıyorlar, gönülden bir iş yapıyorlar. Tebrik etmek lazım. Yani hakikaten her yiğidin harcı değil. Oy. Kedileri çocuk gibi tutmayacaksın diyor. Kedileri böyle tutacağım. Tutuluşları böyle oluyor diyor. Evet, şu anda kaçamıyor ama kediler böyle kulaklarını arkaya attığında dikkat edin. Yani sinirli oluyorlar. Onları gevşetmek için, rahatlatmak için buralarını hafif hafif yavaş yavaş yaptığınızda size güvenmeye başlıyorlar. Ama yine de sokak hayvanlarına tabii dikkat etmek gerekiyor, sokak kedilerine. Onlar ev kedileri gibi olmuyor. Yoksa benim gibi hüsrana uğrayabilir. Hafif bıraktığında da bırakabilirsiniz. Hop.
Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I
Büyük finale doğru geldik. İyileşen kedilerimizi birazdan salacağız. Ee, Mademoiselle Stephanie ile e, Mabiş.
Voilà, c'est bon.
Birlikte üçümüz bu e, kedileri salacağız. Salarken de sizlere göstereceğiz. Qu'est-ce que tu en penses? Parce que le final maintenant, tu es contente?
Je suis très contente de, de cette belle collaboration et qu'on va relâcher les chats qui vont plus faire de bébés. Et il y a le soleil en plus.
Güneşli bir günde çok mutluyum diyor. Bugün bu e, iyileştirdiğimiz kedileri dışarı salmanın mutluluğu içerisindeyiz diyor. Gerçekten hoş bir mutluluk. Şimdi bu bunlar sağlam. Niye üzerine oturuyorsunuz diye düşünmeyin. Alors, qu'est-ce que tu en penses?
Alors, moi, je suis très contente et vous êtes une équipe vraiment formidable, franchement.
Çok harika bir ekipsiniz. Çok mutluyum diyor. Maintenant, on peut commencer à chanter. un, deux, trois.
Mets tes deux pieds en canard, c'est
Maintenant.
C'est la chenille qui redémarre.
la chenille qui redémarre. En avant les voyageurs, la chenille part toujours à l'heure.
Plus fort. Allez, un, deux, trois.
Accroche tes mains à ma taille, <laughs> pour pas que la chenille déraille. Tout ira bien et si tu veux, prie la chenille et le bon Dieu.
Allez, un, deux, trois.
Bravo. Voilà.
Allez, bismillah.
And your lover's reaching you the hand. Don't be late, my dear. Life won't wait, my dear. Don't be late, don't be late. Don't be late.